Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, bugün merhum Ahmet Hamdi Akseki hocamızın, Allah yerini, mekanını cennet eylesin, Ahlak Dersleri kitabının dördüncü dersini yapacağız. Allah nasip ederse felsefe ve ahlak konusunu işleyeceğiz. Rabbim istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, biz Müslümanlara göre, İslam inancına göre ahlak din ile bağlantılıdır. İslam ahlakından bahsediyoruz. Dolayısıyla Müslümanların ahlakının kaynağı, mebdei dindir, İslam'dır. Ahlaki kuralları aklın yardımı ile dinden öğreniyoruz. Dolayısıyla ahlaki vazifelerimizin din kaynaklı olması, din boyası ile boyanması, aklı ihmal ettiğimiz anlamına gelmez. Şimdi felsefecilerin, akılcıların ahlak anlayışını ve İslam'daki yerini biraz daha açalım. Ahlakın kaynaklarından irade-i cüz'iye, bir kişinin kendi isteği ve iradesi ile bu irade-i cüz'iyeye ihtiyar diyoruz, seçme yetisi, kabiliyeti ve seçme özgürlüğü. Eski ve yeni çağ felsefecilerin ahlakın keşif ve tayininde irade-i cüz'iyenin en mühim unsur olduğunu belirtirler. İradesi olmayan mecnun, deli veya o seviyeye gelmemiş çocuk, rüşt seviyesine gelmemiş çocuk gibi iradesi olmayan insanın amelinde ahlaki bir kıymet aranmaz. Kişi ihtiyarı ile, seçmesi ile yaptığı davranışlardan mesuldür.
İhtiyarı da hür olarak yapmalıdır. Birçok seçenekten birini seçiyor, o işi yapmaya karar veriyor. Buna ihtiyar diyoruz, seçme olayının da hür irade ile yapılmış olması lazım. Normalde hapisteki bir insanın hürriyeti ile dışarıdaki bir insanın hürriyeti bir değildir. Ama bizim kastettiğimiz hürriyet buradaki hürriyet değil. Kişinin davranışlarında iradesini kullanabilme ihtiyar hürriyetidir. Hapiste olan bir kişi iradesini kullanma hürriyetine sahiptir. Çıkmak için, hapisten çıkmak için, firar etmek veya kaçmak için yollar arar veya rızası ile cezasını çekmeyi tercih eder. Bu bir iradesini hür bir şekilde kullanması anlamına gelmektedir. İçerideki davranışlarında hürdür. Bu anlamda celladın elinde olan kişi bile belli oranda düşünce, gözlem ve söylem açısından hürdür. Ahlakın kaynağı da bu ihtiyar hürriyetidir. Her insan ihtiyar hürriyetine sahip olduğunu bilir. Mesela bana iki lira gösterilse ve birini almam söylense, bu birini tayin hürriyetim var. Sağdakini veya soldakini herhangi birini seçme hürriyetim var. Bütün amellerimizi şüphesiz kendi irademizle yapıyoruz. Elimizi kaldırmak istiyoruz ve kaldırıyoruz. İndirmek istediğimizde indiriyoruz. Dolayısıyla çok basit örnekler üzerinden gidiyorum ama her insan bilir ki yaptığımız fiillerin hepsini kendi isteğimiz ve irademizle yapıyoruz. Kişi önce yapacağı eylem veya söylemi düşünür, sonra iradesiyle yapar. Başarılı olursa sevinir, başarısız olursa üzülür. Esasen ihtiyar olmadan ne hak, ne vazife, ne yemin, ne adalet, ne cürüm, ne faziletten bahsetmek de mümkün değildir.
İnsanlardan sadır olan fiiller ya iradi, ihtiyari fiillerdir, bilinçli, seçilerek yapılan işlerdir. Ya da tabii, efendim acıkmak, uyumak, e, kirpiklerimizin inip kapanıp açılması gibi e, tabii işlerdir. Tabii olan bu işlerde, fiillerde insanlar ve hayvanlar birdir. Hayvanların yaratılıştan, yaratılıştan gelen hislerle davrandıkları için davranışlarında ahlaki kıymet aranmaz. Fakat insan aklını kullanarak amelinin başlangıcını ve sonucunu muhakeme ederek, mukayese ederek, irade ve ihtiyarı ile yapacağı işleri, iyisini, kötüsünü tefrik ederek, ayırarak, içlerinden birini tercih ederek yaparlar. İşte bu işler iyi ise mükafat, kötü ise ceza görmeleri icap eder. İrade ile hürriyet arasındaki fark ise, hürriyet, ihtiyar dediğimiz ihtiyar seçme hürriyeti, bir fiili yapma veya yapmamaktan birini tercihe muktedir olma. Buna iktidar kuvveti diyoruz bu hürriyete. Birçok seçenekten birini yapabilmeye muktedir olma. İrade ise tercih edileni yapmaktır. İhtiyari olan fiillerimizi düşündüğümüzde seçerek, birçok seçenekten birini seçerek yaptığımız ihtiyari olan fiillerimizi düşündüğümüzde ihtiyarın fiilin hangi anında olduğunu kolayca görürüz. Şimdi merhum Ahmet Hamdi Akseki hocamızın Ahlak Dersleri kitabının yetmiş beşinci sayfasında bir örnek veriyor. yetmiş beşinci sayfa ikinci paragraf. Diyor ki, bakınız bugün Ramazan'ın, Ramazan ayının altıncı akşamıdır. İftar yaptım diyor Ahmet Hamdi Akseki hocamız. İftar yaptım, namazı kıldım, biraz durduktan sonra masamın başına oturdum. Bu yaptığı işlerin ihtiyari, yani seçilerek birkaç alternatif işten e, seçilerek yapılan işlere örnek veriyor. İhtiyari işler. Masamın başına oturdum. Bu bahsi yazmakla meşgul oldum. Şu anda efendim konumuz Dördüncü ders felsefe ve ahlak. Bu konuyu yazmakla meşgul oldum. Ramazan ve aynı zamanda havaların iyi olması dolayısıyla birdenbire evden çıkmak tasavvuru zihnime geldi. Dışarı çıkayım diye düşündüm. Bu tasavvurla beraber yorgunluk, uykusuzluk, uykusuz kalmak e, alternatifleri zihnime geldi. Yani çıkar biraz hava alayım dersem e, yorgunluk var, daha da yorulurum, uykusuz kalırım. Fakat taşrada güzel bir hava almak, ehibba ile görüşmek, dostlarla görüşmek gibi muhtelif bir takım tasavvurlar da sürüklenip zihnime geldiler. Şimdi burada bir fiil yapılırken birçok işi yapmaya sırasıyla bir insan karar veriyor. Getirisini ve götürüsünü tasavvur ediyor. Evde kalıp belli işleri yapmak veya çıkıp temiz hava almak, dostlarla karşılaşmak vesaire gibi esbab-ı muhtelife, muhtelif sebepler arasında birini tercih etmek. İhtiyar olan fiilde bu tercih edilen e, işlerde veya bir işse bütün sebep ve sonuçları düşünülür. Beş an vardır o işi yapmadan önce ve yapıldığı ana kadar beş merhale vardır. Birincisi fiili tasavvuri, yapılacak iş düşünülüyor. Dışarı çıkayım mı, çıkmayayım mı? İkincisi devai tasavvuri. Efendim yapılacak işlerin faydaları nelerdir? Bu zihne geliyor. Üçüncüsü muvazene-i esbab ve tereddüt. Artılar ve eksiler zihinde efendim gidip geliyor. Dördüncüsü kast ve varılan hüküm ve tercih. Bu muhtelif işlerden birine karar veriliyor. Beşincisi de fiilin tahakkuku gerçekleşiyor. Şimdi ihtiyari e, olan bir işte ihtiyar, bu seçme, bu beş merhalenin hangisindedir? Dördüncü merhalesindedir. Orada da kasıt ve varılan hüküm ve tercih. Dışarı çıkmaya veya içeride kalmaya karar veriyor, sonra da onu fiili olarak uyguluyor. Beşinci merhalede uyguluyor. İhtiyari fiilde ihtiyar seçme dördüncü merhalede oluyor. Şimdi değerli kardeşlerim, İslamiyet'te ihtiyar, yani irade-i cüz'iyenin kıymeti başlığı altında bazı bilgiler aktaralım. İrade ve ihtiyar konuları itikadi meselelerin ana konularındandır. Kelam ilminde, itikat e, mevzusunda ana konulardan biridir İrade ve ihtiyar konusu. İhtiyar kelimesi kök olarak hayır kelimesinden türemiştir. İhtiyar birçok seçenekten en hayırlısını seçmektir. Daha geniş anlamıyla ihtiyar bir şeyi diğerine tercih etmek ve tahsis etmek ve onu ona tekaddüm eylemektir. Onu öne geçirmektir. Seçilerek o öne geçiriliyor. İslam ahlakında da en önemli unsur ihtiyardır. Yapacağımız işi seçerek yapmamız ve seçerek yaptığımız işten mesulüz ve sonuçlarına da katlanıyoruz, katlanmalıyız. İslam inancında her insan amelinde hürdür. Saadetine vesile olacak şeyleri irade ve kudreti ile kesbeder, kazanır. Aklı ile amelinin sonuçlarını muhakeme eder, iradesi ile takdir eder, ameli yapıp yapmama alternatiflerinden birini tercih eder, sonunda da fiili gerçekleştirir. İnsanın amelinde hür olduğunda, olduğuna Kur'an-ı Kerim'den delil birçok ayet vardır. Biz birkaçını okuyacağız. Necim suresi otuz dokuz ve kırkıncı ayeti kerimeler. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a, İnsan için ancak çalıştığı vardır, sa'yu gayreti vardır. Ve enne sa'yehu sevfe yura, ve sa'yinin çalışmasının semeresini de karşılığını da yakında görecektir. Bu görülecektir. Demek ki insanın yaptığı iş, iradesi ile ortaya çıkardığı bir eylem, karar verdiği bir işin sonuçları da vardır değerli kardeşlerim. Zilzal suresi yedi ve sekizinci ayeti kerimede فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا, kim zerre miktarı hayır işlerse yerahu, onu görecektir. Bak bu işi yaptın, karşılığı budur denilecektir. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ şerratin yarahu, kim de zerre miktarı şer, kötü bir iş yaparsa yarahu, o da karşılığını görecektir. Bak bu işi yaptın, karşılığı budur denilecektir. Demek ki kişinin kendi öz iradesi ile, ihtiyarı ile yapmış olduğu işlerin karşılığı olacaktır ve ona gösterilecektir. Şura suresi yirminci ayeti kerimede men kâne yuridu harsel ahireti nezid lehu fi harsihi ve men kâne yuridu harsed dünya nü'tihi minha ve ma lehu fil ahireti min nasib. Şura suresi yirminci ayeti kerime, kim ahiret kazancını isterse, seçerse onun bu kazancını arttırırız buyuruyor Mevla. Kim de dünya kazancını tercih ederse ona da bundan veririz ama onun ahirette hiçbir nasibi olmaz. Bu ayeti kerimeler insanın amelinde hür olduğunu gösteren ayeti kerimelerdir. Kehf suresi yirmi dokuzuncu ayeti kerimede ve kulil hakku min rabbikum femen şa'e felyu'min ve men şa'e felyekfur. Habibim sen onlara, insanlara de ki hak Rabbinizdendir. Hak gelmiştir. Hakkı bildirmek Allah'a aittir. İsteyen iman etsin, isteyen inkar etsin. Bakın burada tamamen bir tercih, kişinin amellerinde hür olduğunu gösteren, dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Hakikat gösterilmiştir, gönderilmiştir. Artık tercih insanlara bırakılmıştır. Casiye suresi on beşinci ayeti kerimede ise men amile salihan feli nefsih ve men esa'e fe aleyha thumme ila rabbikum turcaun buyuruyor Rabbimiz. İyi amelde bulunan, hayırlı işi yapan kendi nefsine, kendi lehine bir iş yapmıştır. Kendi menfaatine bir iş yapmıştır. Kötü amelde bulunan ise kendi zararına çalışmış bir iş yapmış olur. Sonra Rabbinize döndürüleceksiniz buyuruyor Rabbimiz. Hesap vereceğiz yaptığımız işlerden. İsra suresi seksen dördüncü ayeti kerimede ise Rabbimiz buyuruyor ki قُلْ كُلٌّ يَعْمَلُ عَلَى شَاكِلَتِهِ فَرَبُّكُمْ أَعْلَمُ بِمَنْ هُوَ أَهْدَى سَب۪يلًا. Habibim sen onlara, insanlara de ki her biriniz kendi niyetine ve istediği yola göre amel eder.
Yani fıtratına uygun işler yapar. Tuttuğu yol hidayete yakın olanı Rabbiniz en iyi bilendir. Bu anlamda ayeti kerimeler ve hadisi şerifler çoktur. Kulun fiillerinde ihtiyar hürriyetinin bulunduğunu gösteren ayeti kerimelerdir. İslam dini vahyi ve aklı bir araya getirmiştir. Kelam alimlerimiz iradeyi cüz'iyeyi ispat etmişlerdir. Günümüzde rasyonalist ahlakçılar da bunu görmektedirler, kabul etmektedirler. Dolayısıyla İslam ahlakının vahiy kaynaklı olması aklı devre dışı bıraktığını göstermez. Mesuliyetin kaynağı ihtiyarı beşeriyedir. Yani seçme hürriyetidir. Bu da akıl ile olur değerli kardeşlerim. Bugünkü dersimiz burada bitiyor. Beşinci dersimizde kader ve irade konusunu işleyeceğiz. Rabbim istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin. Tüm şehitlerimizin ve ölmüşlerimizin ruhu için, geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.